Efendim herkese merhabalar. Gündemdeki başlıklarla karşınızdayım. Malum dün hakikaten şok edici bir süreçle karşı karşıya kaldık. Hani bu olmaz diyebileceğimiz ne varsa aslında oluyor, gerçekleşiyor. Yani TÜSİAD Başkanı, Yönetim Kurulu Başkanı, işte Yüksek İstişare Kurulu Başkanı apar topar bir baskınla alındılar. Aslında davet deniyor ama mevcutlu olarak <clears throat> Çağlayan Adliyesi'ne geldiler. Ve çok çarpıcı bir şey oldu bence. Bir, ifadeye çağıran savcı veya o mekanizma nasıl bir mekanizmaysa dikkatinizi çekmiştir diye tahmin ediyorum. Bu arkadaşlardan bir tanesi Orhan Turhan yanılmıyorsam, elleri bir eli cebinde savcılık katına, terör savcılarının olduğu en üst kata asansörden çıkıyor. Yanında da birkaç kişi var, giriyor. Bu görüntü servis edildi. Ben o görüntüyü görür görmez özellikle sosyal medyada bir takım hesaplarda hemen eleştiri başladı. İşte elleri cebinde girdiği görüldü. Adam gülümsüyor. Çok rahat hareketleri. Müthiş rahatsızlık yaratmış belli ki. Ve akşam saatlerinde, geç saatlerde hakikaten çok ibretlik bir görüntüyle karşı karşıya kaldık. Şimdi o süreçten geçen biri olarak bunu söyleyeyim. Şimdi normalde Çağlayan Adliyesi'nde özellikle bir normal şüpheliler, olağan şüpheliler var. Bir de VIP şüpheliler var. Diyeceksiniz ki neyi kastediyorsun? Şunu kastediyorum. Kamuoyunu ilgilendirecek, diyelim ki bir terörle ilgili bir mesele veya terör derken tırnak içindeki işte devletin güvenliği, bu bildiğimiz kalıplar var ya, o çerçevedeki bir gözaltıysa şayet, yani kamuoyunda, toplumda ses getiren bir gözaltıysa o binada sizi karşılayan özel bir heyet var. Aşağı katta sizi gözaltı yapıp da vatandan, genellikle vatana alınıyorsunuz. Vatan güvenlik şubeye. Güvenlik şubede ilk ifadenizi alındıktan sonra sağlık kontrolüne geçiriyorsunuz. Daha sonra bu sivil ekipler tarafından sağlık kontrolünden sonra Çağlayan Adliyesi'ne götürülüyorsunuz. Fakat şöyle bir protokol uygulanıyor normalde. Siz Çağlayan Adliyesi'nde alt kata iniyorsunuz. O yerin bilmem kaç kat altına. Oradan direkt terör katına çıkan, yani doğrudan çıkan diyeyim ben size. Tabii ki diğer katlara uğruyor da bir asansör var. Aşağıda nezarethaneler de var. Fakat o protokol hemen fark ediyorsunuz. Yani daha kapıda aşağıda sizi karşılayan bir heyet var, sivil.
Bu heyet sizi, bu birkaç kişi ve her gözaltında aynı fotoğrafları, aynı şahısları görüyorum. Alıyor sizi direkt savcılık katına, terör katına çıkartıyor. Terör katında önce tabii sıranızı bekliyorsunuz avukatınızla beraber ve o polislerle beraber. Arkasından ifadeye önce tabii ki savcı sizi alıyor. Bu süre zarfında o kata basının girmesi yasak. Zaten normalde de oraya kimse elini kolunu sallayarak giremez. Fakat nedense TÜSİAD Başkanı'nın o görüntüsü bir şekilde çekilmiş ve servis edilmiş. İki tarafın da bunun farkında olduğunu zannetmiyorum. Yani çeken kim ve nasıl servis edildi? Ona nasıl izin verildi? Birinin boşluğuna mı geldi? Çünkü o bahsettiğim insanları biliyorum yani, tanıyorum. Onlar genelde bu tür süreçlerde inanılmaz kontrollüler. Hem güvenlik açısından hem de sürecin sıkıntısız ilerlemesi açısından diyeyim tırnak içinde. <clears throat> Bu görüntü servis ediliyor ve o mekanizma doğrudan ben savcı olduğunu zannetmiyorum. Yani birileri, o ifadeyi alan savcı olması gerekmiyor demeye çalışıyorum. Birileri yani bir mekanizma o görüntüden rahatsız oluyor. Yani bu ne rahatlık kardeşim. Yani biz zaten buraya bir gözdağı vermeye çağırıyorsun. Zaten bunun herkesin anladığı ve anlayacağı şekilde bunu sen herhangi bir kağıda yazıp, bir dosya numarası yazıp, bir soruşturma evrakı düzenleyip bilmem ne sayılı yasaya sığdırırsın, ona sokarsın, buna sokarsın, devletin güvenliğine sokarsın. O işin kolay tarafı. Fakat o çerçeveye girdikten sonra yürüyen prosedürde birileri o ne diyelim gözaltı sürecindeki sosu, kıvamını değiştirebiliyor, arttırabiliyor. Örnek, diyelim ki siz toplum önünde tepki çeken öyle bir şey yaptınız ki mesela doğrudan diyelim ki Erdoğan'ın kendisine hedef aldınız ve çok aşırı bir şey yaptınız diyelim. Mesela örnek veriyorum. Nedir bu? Ters kelepçe ve başının basılmasıdır. Yani ama hani daha görece, daha sevilen bir figürsün. Hani ön kelepçe diyelim. Biraz daha yumuşatılmışı, hani işte koluna girerler. Daha sonra ya bir şey yapmaz, yanında yürür gibi. Yani bunu böyle anlayın. Veya o gözaltında geçen sürenin ne kadar uzadığı, ne kadar uzayabileceği, savcının kararının atıyorum bir gün, iki gün daha uzatılması gibi. Yani hem oradaki şüpheli üzerine, sanık üzerine bir psikolojik baskı, bir psikoloji yaratmak. Fakat daha önemlisi onun üzerinden topluma Aslında çok net bir mesaj vermek. Bu olayda da gözüken bu. Yani o kadar netti ki bence dünkü fotoğraf. O görüntüyü görür görmez yani iki tane ünlü, önemli, Türkiye'nin yani çok önemli şirketlerinde işte yöneticilik yapan, patronajlık yapan, patronluk yapan, adını siz koyun. Türkiye'de hep onu söylüyorum. Bu Türkiye'yi döndüren %80'lik vergi dilimini, o artı değeri yaratan insanlardan bahsediyoruz. Ve adam eleştiriyor, diyor ki kardeşim bak burada iyiye gitmiyor, sıkıntı var. Demokrasi, insan hakları, bak yatırım falan da gelmiyor. Vay öyle mi? Gel kardeşim. Ha bir de girerken de cebine attın. Öyle mi? Bir telefon. O elini onun bilmem ne yapın. Ondan sonra çok basit. Yani oradaki polisler de emir kulu. Bir yerden bir talimat geliyor. Diyorlar ki öyle bir fotoğraf vereceksiniz ki çıkarken hani yani o rahatlık kalmasın. Buna rağmen Orhan Turan'ın yüzünde bir gülümseme hala vardı. Diğer tarafta böyle işte elinde kelepçe var mı yok mu ama bir tedirginlik fotoğrafı. Şimdi muhtemelen bu TÜSİAD çevrelerinde, iş adamlarında, Türkiye'nin beyaz yakalarında, Türkiye'nin finans çevrelerinde, adını siz koyun, yani A+ diyebileceğimiz kesimlerde, üst gelir grubundaki insanlarda, beyaz Türklerde çerçeveyi genişletebildiğiniz kadar genişletin. Büyük bir rahatsızlık yarattığına eminim. Hem de çok büyük bir rahatsızlık yarattığına eminim. Takip ettiğim hesaplarda da şunu gördüm. Yani Mehmet Şimşek'i tagleyerek, Mehmet Şimşek sunumuna, yani yabancı yatırımcıyı çağırmak için yapacağı sunumlara, atıyorum Londra'da mı, Amerika'da mı neredeyse veya Türkiye'de bu fotoğraf karesini de eklesin gibi eleştiriler. Haklı mı? Haklı. Tabii ki doğru. Tabii ki yeri yerden göğe kadar haklı. Ama yani bu sadece dillendirilenlerin bir kısmı. Bizim görmediğimiz, bilmediğimiz ama o mahfillerde rahatsızlığın hangi boyutta olduğu çok önemli. Çünkü nihayetinde bu bahsettiğimiz insanlar herhangi birileri değil. Yani evet konuşmakta geç kaldılar, evet işte sermaye ürkektir, odur budur falan filan ama abi beğenin veya beğenmeyin, Türkiye'de istihdam yaratan devasa bir güçten bahsediyoruz. Türkiye'nin geçen yılki ihracat fazlası 250 milyar dolar. Yani bunu devlet yapmıyor. Bunu iş adamları yapıyor. İş adamları üretiyor ve satıyor. Yani devletimiz çok güçlü. Devletin senin o oradan aldığı vergilerle o gördüğün havalimanlarını, köprüleri ve yolları yapabiliyor. Yani bu milletin ürettiği parayla, toplanan vergilerle onlar yapılıyor. Kimse kalkıp da o siyasetçilerin bir tanesi bile cebinden babasının malını harcamıyor. Yani o makamda oturuyorum işte İtibardan tasarruf olmaz. Ben 5 tane uçak alacağım, 8 tane limuzin alacağım, 15 tane Maybach alacağım. Al baba ama benim param. Benim milletimin, benim devletimin itibarı için yapıyorsun. Kimisi diyor ki alkışlıyorum, kimisi eleştiriyorum diyor. Ama biz senin paran değil. O kamunun parası. Hani diyoruz ya, tüy bitmemiş yetim hakkı. Ama orada senin olmayan bir para var. İşte bu adamlar, bu gördüğün adamlar o iş modelini yaratan, o artı değeri yaratan, risk alan, dünyayı gezen, mal satan insanlar. Aynı şekilde senin o fabrikalarında çalışan, geçinemeyen, sendika hakları için mücadele eden, aynı şekilde 40 sopa mı 40 katır mı denen hiç fark etmiyor insanlar. Ve ne kadar tarihin cilvesi ne kadar garip ki iş adamlarıyla en alttakiler yan yana geldiler. Aynı sopayı aynı anda aynı şekilde yiyorlar. İtirazları ne? Abi adalet yok. Bak adalet yok. Çok tuhaf değil mi? Demek ki burada bir tuhaflık var. Demek ki sistemde bir hata var. Demek ki bir oligarşik yapı var. Bu bir oligarşik yapı. Şimdi dönüp bakıyorsun. Şimdi buradan Trump'a bağlayayım. Dedim ya günlerdir ben sadece deli gibi Trump takip ediyorum. Yani Trump ne yaptı, Trump ne etti? Ya içeride dün inanılmaz bir podcast dinledim. Abi adam ciddi bir anayasal kriz var diyorum ama New York Times gitmiş bu kamu kurumlarında çalışan, farklı ajanslarda çalışan, agency diyorlar, insanlarla, işten atılan insanlarla röportajlar yapmışlar. Bu insanlar 50-60 kişi diyelim. Toplamda 2 milyon kişi ve bu daha birinci dalga. Daha birinci dalga geldi ve bunun arkası gelecek. Yani bu işsizlik dalgasına bakın. Şimdi insanların konuşmalarına bakıyorum. Adam diyor ki benim annem babam yıllarca kamuda çalıştı. Ben Vietnam gazisiyim ve USAID'de, AID'de ben işte gazilerin sağlık problemleriyle ilgili süreçleri, bürokratik işlemleri takip eden bir pozisyondayım. Adımın açıklanmasını istemiyorum. Ama 23 yılımı verdim bu işe, kamu görevine, kamu adına ben bu işi yapıyorum. Onurla, gururla yapıyorum. En ufak bir yanlışım yoktu. Maille bana işime son verildiği bildirildi. Ve işimi kötü yaptığım için bildirildi. Çoğu ağlıyor bu arada röportajlarda. İnanılmaz bir böyle tırpan gibi kesmiş adam ve kesmeye devam ediyor. Yani nasıl bir yapı? Hani adam geliyor Elon Musk'a diyor ki kardeşim buradaki yağ tabakasını alacaksın. Devleti daha kaslı hale getir. O da özel sektör şeyi. Diyor ki adam çağırdılar Washington DC'deki ofise. Yarı yaşımda bir çocuk geldi. DOGE'dan yani bu Elon Musk'ın başında olduğu birim diyelim. Bu arada çok enteresan federal Açıklamalara göre hiçbir yasal yetkisi yok. Hiçbir zemini yok aslında. Ama full yetki çalışıyor. Yani bir yandan da böyle bir şeyle karşı karşıyayız. Oldu bittiyle karşı karşıya Amerikan sistemi. Yani adam Biden döneminde görev yapan savcıların tamamını işten attım diyor. Ve bunun şeyine bakmıyor. 2 gün sonra burada ne aksayacak? Yani dünyada çiçek hastalığı salgınının tekrar başlamasından korkuluyor. Niye? USAID'in dünyanın birçok yerinde yürüttüğü sağlık kampanyaları var ve bu sağlık kampanyalarını yürütecek ve koordine edecek personel işten çıkartıldığı için bunun kontrol altına alınması mümkün değil. Adam diyor ki Washington DC'deki yer işten atıldık, badge'lerimizi, kimlik kartlarımızı geri verdik. Toplu halde bizi misafir kimliğiyle binadan içeri aldılar. Oturduk ve bizim dünyanın her tarafında yaptığımız yardım çalışmalarında beraber çalıştığımız siviller, doktorlar, yardım görevlileriyle olan fotoğraflarımızı tuhaf bir şekilde duvarlardaki çerçevelerden söküp fotoğrafları alıp boş çerçeveleri duvarlara asmışlar. Yani bomboş bir ofis, yüzlerce insan işten çıkartılmış ve herkes ağlıyor. Ve patronlarımız da ağlıyor. Onlar da çünkü işten çıkartılmış veya çıkartılacak. Böylesi bir dalgayla karşı karşıya. Az önce yani hukuksuzluk diyoruz yani Türkiye'de şu oluyor, bu oluyor falan. Ya inanın bir böyle distopik roman 1984'te sürekli çok konuşmaya başladık ama biraz da öyle sanki. Böyle bir şeyin içinde yaşıyoruz. Yani az önce Amerika'da yaşayan bir arkadaşım aynı evde yaşayan Kübalı eski eşi Green Card'ı var ve bir yardım kuruluşunda çalışıyor. Yani Amerika'da resmi devlet kurumunda çalışıyor. Maaş çeki yatıyor. Bankaya gidiyor. Kız bankaya götürüyor. Bankadan diyorlar ki kendisi gelecek. Allah Allah. Niye? Maaş çeki. Parayı deposit edeceğim. Nakde çevireceğim. Neyse. Kendisi gelecek. Talimat geldi. Niye abi? Soyadı Hispanik yani Kübalı. Bütün Kübalıların hesaplarını dondurmuşlar. Yani sen Kübalısın, bankaya bloke koyuyor hesaplarına. Git kendini izah et. Sen bu parayı nereden aldın? Bu çek nereden geldi? Devlet verdi. Ne zamandan beri çalışıyorsun? Green Card'ını getir. Green Card'ın yoksa deportasyon. Hadi kardeşim. Yani Amerika'nın içinde şu anda yaşananı düşünebiliyor musunuz? Dün ben o şeyi dinlerken fark ettim. Şimdi biz mesela oturuyoruz, kendi derdimize yanıyoruz. Ulan diyoruz adama bak ya.
Yani asla dokunulmaz denen bu devletin patronları kardeşim. Milyar dolarlık adamlar. QNB Bank'ın yönetim kurulu başkanı. Adam mum ettiler herifi. Kolla girdiler, adliyede gezdiriyor. Bütün medyada ibreti alem için derler ya. İbreti alem için iki tane sallandıracaksın. Tam öyle. İbreti alem için iki tane iş adamını Çağlayan Adliyesi'ne götüreceksin. Gazetecileri söylemiyorum bile. Şimdi yarın Ekrem İmamoğlu'na gelelim. Adaylığını ilan ediyormuş. Yani ön seçimde aday olacak ve tabii ki seçilecek. Dursun Çiçek de ona tavşan aday diyorlar. O da Cumhurbaşkanlığı seçiminde partisine aday olacağını söylemiş. Herkesin bildiği sır. Bu arada yarın eğer doğruysa 11 Büyükşehir Belediye Başkanı destek açıklaması yapacakmış yazılı olarak Ekrem İmamoğlu'na. Herhalde Ankara yoktur diye tahmin ediyorum. Varsa da bu arada fair play olabilir. Mansur Yavaş der ki evet Ekrem Bey'in adaylığını destekliyorum ama ben de adayım. Onu yarın göreceğiz. Diğer başkanların böyle bir mutabakata varıyor olması da güzel, iyi bir haber bence. Fakat şimdi ben bu dünkü tabloya bakıyorum. Hiç olmaz dediğimiz hani her şey oluyor ya. Adamı zaten 20 yıla toplamda 20 küsür yıl ceza isteniyor. İçinde siyasi yasak var. Evet almayabilir. Bence siyasi olarak büyük hata olur Erdoğan'ın bunu yapması. Örnek veriyorum. Dün işte Türkiye'nin en güçlü sivil toplum kuruluşunun en tepesindeki iki isim apar topar evinden alındı. Ne oldu abi? Ne oldu yani? 2 dakika, 3 saat Twitter'da hashtag'i gördük, görmedik. Televizyon kanallarında haber oldu, olmadı. 3 tane köşe yazısı yazıldı. Denetimli serbestlikle, yurt dışı yasayla bu arada iş adamlarına <laughs> yurt dışı yasağı. Direkten döndüler. Algı o değil mi? Direkten döndü abi, tutuklayabilirdi. Ne olur mesela, ne yaparsınız? Ha, ne yaparsınız? Ya kardeşim, selektivizm dedik. Oturursun burada en fazla o da yiyorsa artık tweet atarsın. Eleştiriyorum, bir hashtag vardır. Ha, bir taneniz kalkıp da hadi kardeşim gidiyoruz Taksim Meydanı'na protesto ediyoruz. Yüz binleri çağırıyoruz. Yok ki böyle bir şey. Yani siyasiler de böyle bir şey yapamaz, yapmaz. Şimdi geliyorum İmamoğlu'na. İmamoğlu böyle yalın kılıç gidiyor. Adaylığını açıklayacak falan. Ben şunu görüyorum artık. Ya <laughs> neyi konuşuyoruz? Hakikaten neyi konuşuyoruz? Adam yani istediği anda aldım kardeşim der. Bunun içine derse ki kardeşim sen CHP kurultayında şu kadar para dağıttın şu adamlarla, işte tapeleri, işte bilmem neleri. Sen bir parti şeyini, belki bence öyle o yolu izleyecek. Kurultayı bir daha yapıyorsunuz. YSK karar aldı.
Bir daha yapılacak veya ilgili mahkeme, o süreç nasıl gidecek tam bilmiyorum. Ve arkasından bütün kartlar baştan karılacak. Yo olmadı, başka bir davadan. Olmadı, kent dayanışmasından, kent uzlaşısından, adı neyse bir yerden yakalar ve koyar. Bunun dönüş olduğunu düşünmüyorum. Net söylüyorum. Ya bu saatten sonra öyle mi olacak, böyle mi olacak? Hiç biz boş yere konuşuyoruz ya. Net söylüyorum. Boş yere konuşuyoruz. Yarın bu ülkede hiç kimse ama hiç kimse şuna veya buna güvenerek hukuka, demokrasiye, sivil toplumun duyarlılığına ve insanların işte bu ülkenin temel değerlerine inancından ötürü ve insan haklarından ötürü başına bir şey gelmeyeceğine, insanların bundan dolayı bir araya gelerek temel değerler ve hukuk üzerinden buna izin vermeyeceğine güvenerek bir şey yapmaya kalkmasın. Çünkü yani çok net görüyoruz ki şöyle, bakın şöyle gider. Yani biz kendi aramızda espri yapıyoruz arkadaşlarla. Hani ne kadar daha konuşursun, ne kadar daha konuşamazsın. Zülfiyar'a ne kadar dokunursun. Onun da bir dozajı var. Bir süre sonra belki, yani şu anda biz biraz hani gaz alma, maz alma, birkaç kişi daha benim gibi dinliyorlar, ediyorlar, takılıyorlar falan filan, sallamıyorlar o kadar. Yani mesela birkaç kişi hakikaten Türkiye'de şimdilik bence çerez. Yani o kadar da olsun, aman boş ver. Ama öyle dozajı arttıracaksın, bilmem ne, milleti galyana getireceksin, milleti bilmem ne yapacaksın. Gerekçeye gerek yok. Yok yani, çat, anında, anında yani. Neyse, gelelim bir daha Trump'a, döneceğim tekrar Trump'a, sonra YPG'ye bağlayacağım. Bu Kürt meselesine de bir hafif değineyim istiyorum. Zelenski ile ilgili ne söylediğini herhalde duydunuz. Yani sadece içeride değil, Amerika'nın içinde değil, Amerika'nın dışında da bence muazzam bir fotoğrafla karşı karşıyayız. Adam resmen diktatör dedi ya. Dün Elon Musk çıktı dedi ki bir Amerikalıyı öldürdü dedi Zelenski için. Trump diyor ki resmen ya dediğimi kabul et. Sen diktatörsün, seçimle de gelmedin. Zaten komedyensin. Ya adama şarlatansın diyor resmen. Yani dediğimi kabul et. Ben Rusya'yla anlaşıyorum. Ben ne şartlarla anlaşacaksam o şartlarla kabul et, yoksa indiririm seni diyor. Şimdi özel temsilcisini Zelenski'ye yolluyormuş. Zelenski işte Ukrayna, Ukrayna, abidik gubidik konuşuyor ama hiç öyle bir fotoğraf yok. Yani dün gelmiş işte Erdoğan'la konuşmasında Türkiye garanter ülke olsun bilmem ne. Ben ne dedim? Türkiye'nin kalkıp da o basın toplantısında Erdoğan'ın ya kardeşim öyle şey mi olur ya bilmem ne falan filan.
Diyebileceğini düşünüyor musunuz? Yani tabii Türkiye'nin bunun konuşma zemini olması iyi olur. Biz buna hazırız. Ortak dostluk, tarihsel geçmişteki dostluklarımız, stratejik bizim vizyonumuz bilmem ne. Güzel diplomatik süslü laflar. Biraz sırtını sıvazla. Anıtkabir'i de gezdi. Hanımefendiler de güzel bir şeye toplantıya katıldılar. Hadi kardeşim benim başıma belaya sokma. Çünkü bela zaten benim başıma ne getirecek bilmiyoruz. Son olarak bu yani Kuzey Suriye diyelim. Çok önemli bir gelişme bence. Hala tam olarak anlayamadım. Dün şöyle bir haber çıktı. SDG yani YPG, PKK, Suriye Demokratik Güçleri dediğimiz üst yapı bir anlaşmaya varmış Suriye yönetimiyle 8 maddelik ve silahları yani Suriye ordusuna katılmaya karar verdi. Manşet bu. Açıklama yapan kim? Ebu Ömer el-İdlibi diye biri, SDG komutanlarından biri. Bu açıklamayı niye Mazlum Abdi yapmıyor da bir komutan, bir orta düzey bir komutan yapıyor? 8 maddede mutabık kaldık. El Şara'yı davet ediyoruz Kuzey Suriye'ye. Bir takım maddeler var falan. Çok ilginç. Türkiye'de Savunma Bakanlığı'na sorulmuş. Orası resmi olarak demiş ki biz durduğumuz yer belli. Yani silahları teslim edecek. Oradaki savaşçılar, yabancı savaşçılar, teröristler neyse Suriye topraklarını terk edecek ve tamamen Suriye ordusuna katılacaklar. Tamamen. Ayrı bir tümen bilmem ne o bu falan filan yok. Bekleyip göreceğiz demişler. Ama bu ne anlama geliyor? Niye böyle bir açıklama var? Gerçekten yani bir önden bir el altında yürüyen bir görüşme, bir ön görüşmenin metni mi sızdı? Çok tuhaf geldi bana. Çünkü bu o kadar kolay değil. Yani böyle olacaksa o zaman başka bir anlaşma var demektir. Öte yandan bakıyorum İmralı heyeti hem Talabani hem Barzani ile, yani Talabani'nin oğullarıyla ve Barzani ile görüştü ve oradan esen rüzgar da son derece olumlu. Dolayısıyla Adalet Bakanı da söyledi. Top artık bir kez daha görüşme isteği olursa anladığım kadarıyla Öcalan'da ve Öcalan bizim gördüğümüz kanallar dışında da belli yerlere mektup yollayarak zaten şu anda bir süreç yönetiyor. Net. <clears throat> Belli ki o giden mektupların karşılığını belki şifaen İmralı heyeti aldı, not aldı. O notlar şimdi iletilecek ve yani eli kulağında bence. Evet bir sarkma oldu ama gerçekten eli kulağında. Hiç şaşırırım tersi olursa bir açıklama olacak ve böyle bir çağrı yapılacak. Net görüyorum. En son geçen gün ben Kandil'den gelen olumlu hava beni şaşırttı demiştim. Bir arkadaşım çok doğru bir şey söyledi. Dedi ki şaşırmana şaşırıyorum dedi. Niye dedim? Çünkü dedi yani sen ısrarla Kandil İran'a yakın ve İran hani İran'a sırtlarını dayarlar, İran bir çıkış kapısı falan. Bence yanlış okuyorsun dedi. Hak verdim niye? Dedi ki İran zaten topun ağzında. Sen olsan İran'ın yerinde dönüp bir de Yani başına bir PKK belası alır mısın? Yani ilişkisi iyi, o bu falan ama Türkiye zaten sınır komşun. Amerika zaten Türkiye'yi itecek. Sen bir de ona gerekçe verir misin eline? Yok kardeş, bana bulaşma dersin. Hani bir laf vardır, sıçan delikten geçemezmiş. Bir de kıçına bal kabağı bağlarmış. Bu biraz öyle olur dedi. Yani zaten İran'ın başı dertte, bir de bal kabağı takıp da o delikten geçmeye çalışmaz. Dolayısıyla bu hayal. Yani aslında bir sahada hem Türkiye sahasında nicedir, hem Kuzey Irak sahasında ciddi anlamda askeri olarak herhangi bir zemin üzerine basamıyor, kalmadı. Askeri olarak ciddi anlamda eritildi. Bu şaka değil, gerçekten öyle. Kadro sayısı olarak söylemiyorum. Askeri kapabilite olarak yani eskisiyle kıyaslanmayacak kadar güçsüz vaziyette örgüt. Suriye tarafında da tamamen Amerika'nın kontrolünde olduğu için Türkiye'nin o anlamıyla Trump'la oturulacak olan masadaki deal'dan, anlaşmadan sonra ne olacağı belli olacak. Ama yani 3 aşağı 5 yukarı Ankara şöyle bir şeye gidecek. İsrail'le ilgili belli tavizleri kopartacaklar Türkiye'den. Türkiye Gazze ile ilgili, onunla ilgili, bununla ilgili ağzını açmayacak, susacak, orada yutacak neyse Filistin davası ile ilgili. İçeride Kürt meselesiyle ilgili Suriye'nin kuzeyinde Türkiye'nin içini rahatlatacak, o terör tehdidini ortadan kaldıracak ve orada bir Kürdistan embriyo devletinin kurulmasına izin vermeyecek bir anlaşma üzerinde gideceklerini tahmin ediyorum. Bu tabii en iyi senaryo. Daha kötüsü olabilir mi? Olabilir ama bunu o zaman konuşmak gerekir diye düşünüyorum. Efendim bugünlük bu kadar. Bakalım yarın, bu gece veya hangi gözaltılar, ev baskınları haberleriyle güne uyanacağız veya yatağımıza yatacağız. Herkese iyi akşamlar diliyorum efendim.